Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Elhamdülillah. Sabah oldu yine. Ee, kalktım. Evimi şöyle bir toparladım arkadaşlar. Ondan sonra mutfağıma geçtim. Kahvaltımı da yaptım. Şimdi ben burada biber dolması yapacağım. İşim o. Yemek yapmam lazım. Ondan sonra da işe gideceğim malum arkadaşlar. Ee, hepsini buraya getirdim. Şimdi beraber yapalım arkadaşlar. Süt kaynatmam lazım. Tenceremin altını açayım. Yoğurdum kalmadı. Hadi bismillah. Bu hani hazır süt diyeceksiniz, hani çiftlikten niye almıyorsun diye. Bundan da güzel oluyor. Hani çiftlikten alsam tabii ki daha iyi olur. Ama oraya da gidemiyorum ben. Yani onun için bunlardan alıyorum. Bunlar da günlük süt. Bunu da yoğurdu güzel oluyor. Ama çiftliğe gitmek de aklımda yani. Oraya da gitmek istiyorum. Aha. Dışarıdaki yoğurdu biz yiyemiyoruz. Hazır alınan yoğurdu yenmiyor arkadaşlar. Şunun altını da azıcık açayım. Oradan dökülene kadar ben bayıldım. Dur. Böyle yansın. Yanıversin. Arkadaşlar. Akşam oluyor. İşi bitiriyoruz, oturuyoruz, oh be diyorum, iş bitti. Sabah kalk yine devam. Yani hayat devam ediyor. Yaşadığımız sürece devam. Dışarıda da çok güzel hava var. Güneşli dışarısı arkadaşlar, çok güzel. Şunu da şöyle doğrayayım onu. Hı. Bu da burada yanmış olsun.
Bu kadar. Arkadaşlar. Şunu da rendeleyeyim. Oy. Küçük bir kutu alayım şuradan. Hı. Bu da burada yansın. Bunu da içine dökeceğim. Öyle. Arkadaşlar. Sabah kalk. Sabahın işi başlıyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Murat'ın doktor terminleri vardı. Doktora gitti.
Hı hı. Melisacığım da işe gitti. Ben de işe gideceğim birazdan. İşimi yapayım. Ben de işe. Hmm. Bir tane arkadaşım, arkadaşımız yazdı bana yorumlara. Ee, tavuk baharatının resmini falan istiyor benden. Bu Alman yerindeki. Ee, Türk marketindeki yok herhalde burada. Bakayım var mı? Aa. Türk marketindekini aldım mı? Onun resmini gö- de göstereceğim size buradan. Yok burada bende. Ya da bahçeden göstereceğim size. Bahçede var. Ama tavuğa güzel oluyor. Tavuğa falan güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle azıcık yakına getireyim size arkadaşlar. Ne yaptığımı görün. <laughs> Şu yağı çıkaramadım gitti. Tereyağı. Azıcık bıçak alayım şuradan. Azıcık da şundan da koyayım ona. Yakarken bu tereyağı kokuyor ama yemekte sonra kokmuyor. Tadı falan güzel oluyor. Trabzon tereyağı. Hollanda'dan geliyor bir tane minibüs. O satıyor. Hani buradakilere tavsiyem alabilirsiniz. Erirken kokuyor ama ondan sonra geçiyor onun kokusu. Tadı falan güzel oluyor. Sütümü de taşırmayayım. Bir gözüm onda. <laughs> Bu taşarsa var ya ocak mahvoldu. Benim korkum o. Bir sefer taşırdım onu. Çok kötü bir şey.
Hedefim o. <laughs> Azıcık da kıyma koyayım ona. Arkadaşlar. Oraya taşmış olmaz. Burada taşmadı ama orada taştı. Tencerede habire kaynıyor. Evet, şimdi şu domatesi de dökeyim ona. Azıcık. Hı hı.
Bu kadar. Azıcık baharat da atayım ona arkadaşlar. Nane de koyayım ona. Karabiber. Aa, renk biberi. Bir de pul biber arkadaşlar. Başka bir şey yok. Aha, bu kadar. Bazısı çiğden yapıyor. Çiğden de oluyor arkadaşlar. Ben azıcık kıymayı kavuruyorum. Şöyle. Soğanı, kıymasını kavuruyorum. Yanına da bir şey yapmam lazım. Azıcık su damlatayım ona. Azıcık çeksin. Heh, şimdi kapatayım böyle altını. Ocakta kızsın arkadaşlar. Şöyle. Daha biberimi temizlemedim. Öyle arkadaşlar. Yaz geliyor. Türk izine gidenler başlar birazdan hazırlık yapmaya. Onlar gelir, ben giderim. <laughs> Ben dokuzuncu ayda gidiyorum. Burada okullar sekizinci ayda kapanıyor, yedinci ayın sonunda. Onun için herkes sekizinci ayda gidiyor. yedinci ayın sonunda çıkıyorlar yola. Benim okula giden çocuğum yok. Onun için ben daha geç gidiyorum.
Çalışıyorum ben. İşçi kalmıyor iş yerinde. Onun için ben burada kalıyorum. Okul çocuğu olanlar gidiyor. Bir de sakin oluyor daha iyi Türkiye. Çocuklar da okula gidiyor Türkiye'de. Onları da görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Böyle formalı falan çocukları. Okula giden çocukları. Aklıma okul geliyor, okul yılları. <laughs> Arkadaşlar. Böyle. Ay biz de istiyoruz Türkiye'de yaşamayı. İnşallah bize de nasip olur oralarda yaşamak. Gerçekten. Hep ömrümüz burada mı geçecek? Aynen robot gibiyiz burada, inanır mısınız? Her gün aynı. Yani bir günümüz farklı değil, inanın yani. Sabah kalk, yemek yap, evi topla, işe git. Ya da sabah kalk, işe git. Yani sabahleyin. Sabahın beşinde hayat başlıyor burada. Fabrikalar açılıyor. Gerçi gece de çalışılıyor da. İş öyle başlıyor burada. Azıcık daha çeksin. Biraz daha çekmesi lazım arkadaşlar. Benim iç pişti arkadaşlar, bakın. Kavurdum onu. Şimdi gelin biberlerimizi dolduralım. Acayip de yakıyor ha. Çok da doldurmuyorum yani. Hı.
Ay, sayfama yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Gitgide çoğalıyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Yani daha kanalım yeni yani normal bu kadar sayının olması. Ama gitgide çoğalıyoruz yani. Sayılar artıyor gitgide. Hafta sonu oy kullanmaya gittik. Bir kalabalık bir kalabalık ki. Var ya kıyamet. Dedik sabah erken saatte kalkıp gidelim. Yani ki akıllılık ediyoruz. Herkes akıllı. <laughs> Herkes sabahın köründe kalkmış gelmiş. Onlar da öyle diyor. Sabah erken gidelim kimse olmaz orada diye. Herkes o akıllan çıktı yola. Ama felaket. Zaman kısıtlı ya. Önceden iki haftaydı. Şimdi bir haftada değil zaman. Hayırlısı olsun. Kimise hayırlısı olsun. Ne diyelim. Bize bir şey olmuyor. Biz yine aynı işimize devam. Önemli olan Türkiye'de yaşayanlar. Onlar ona göre kullanacak. <laughs> Bunun da ağzı açık. Hep kestim onu. Şuraya da su koydum. Kompostu yapacağım. Yoğurdum azıcık kaldı. Az bir şey kaldı yoğurdum. Şöyle şöyle. Az olanları koyuvereyim. Heh. Bu kadar. Azıcık salçalı su yapayım onu arkadaşlar. Yoksa ki alır gider su salçayı. <laughs> Hı hı. Şöyle. Salçalı su dökelim üstüne arkadaşlar. Şunu kısayım. İş çok. İnanın var ya, iş çok. Ay. Açık da yağ gezdireyim onu arkadaşlar. Şöyle. Ay, dur şunu değil. Şuraya açık sızdı. Açık da tuz atayım ona. Yeter. Şu domatesleri de şöyle kapaklayayım üstlerine. Domates de rendeliyorum üstlerine. Kaşık kaşık koyuyorum. Öyle de iyi oluyor. Bunu da yapıyorum. Bu da güzel oluyor. Hı. İnsan işten geldi mi acıkıyor. Yemek olsun da pişmiş olsun. Hı. Şunu da koyayım üstüne. Hadi bismillah. Şöyle. Açık daha dökmem lazım arkadaşlar. Az geldi bana çünkü. Heh. Tamam. Bunun işi bu kadar. Şimdi bu pişsin arkadaşlar. Bir tane menümüz hazır. Ay. Dolmalarım pişti arkadaşlar. Şimdi şöyle azıcık daha koyayım ona. Yoğurdumu mayalayayım. Hadi bismillah. Şöyle. Şuna da koyayım şöyle.
Bu kadar. Bunu da karıştıralım. Bunun da işi bu kadar. Arkadaşlar. Evet. Gelin dolmalarımı göstereyim size. Evet arkadaşlar. Dolmalarım pişti. Böyle. Burada da kompostum kaynıyor. O da pişti. Onu da kapatalım. Bu kadar. Şimdi ben yoğurtlarımı sarayım arkadaşlar. Sonra dışarıda çok güzel güneş var. Balkonumdan dışarısını göstereyim size. Arkadaşlar gelin size balkonumdan dışarısını göstereyim. Dışarısı çok güzel arkadaşlar. Evet. Burada benim yatağım var. Orada yatıyorum ben. İşten gelince yoruluyorum. Orada uzanıyorum. Evet, dışarısı çok güzel. Bakın. Bir de benim evin önü hep ağaçlık. Ağaçlar var buralarda arkadaşlar. Böyle. Şöyle yeri de göstereyim size. Arkadaşlar. Öyle. Yerde çok güzel. Arkadaşlar. Öyle işte. Burası da balkonum. Göstermiştim size. Çiçeklerim arkadaşlar. Güzel açıyorlar. Evet. Burada da yatıyorum arkadaşlar. İşten gelince şöyle küçük bir şey aldım oraya. Yatak gibi. Çamaşırlarımı buraya asıyorum. Masam orada. Balkonum da böyle arkadaşlar. Evet. Kuş sesleri. Buraya yağmur yağmıyor arkadaşlar. <coughs> Onun için yeri hiç ıslanmıyor burada. Yeri ben her gün neredeyse siliyorum, süpürüyorum. Toz falan olmuyor burada. Yatıyorum burada arkadaşlar. Böyle. Burayı da göstermiştim size. Burası yemek odam arkadaşlar. Şöyle.
Göstereyim size yine de. Şöyle arkadaşlar, evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben şimdi işe gideceğim. Evimin işini falan bitirdim. İşimi yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımda kalın. Beni izleyin. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın.